Sizlerle Brawl Stars'a devam ediyoruz ama bu Brawl Stars değil. Brawl Stars yeşil kutu gibi bir şey. Ben ona yeşil kutu diyorum. Adı garip. Arkadaşlar yükleyerek şöyle dışını da göstereyim. Şöyle dışını da göstereyim. Arkadaşlar şöyle bakın. Lemon Box öyle. Onu yazarak böyle yapabiliyorsunuz. Shop'ta bunlardan yaptım o kadar şeyi. Brawl Pass aldım. Şeyler işte. Görevler var mesela burada. Şurada. Şöyle bak. Görevler var. Oradan görev yapıyorsun. Arkadaşlar bugün kutu açımını yapacağız. Arkadaşlar 31'den ta 75'e kadar, sona kadar yani hızlıca başlayalım. Hızlıca başlayacağım arkadaşlar. Hiç uğraşmak istemiyorum. Direkt yapacağım. Şöyle arkadaşlar hızlıca yapıyorum. Şöyle karakter çıktığında duracağım. Arkadaşlar çok da hızlı. <laughs> Arkadaşlar şimdi sırada bir küçük büyük kutu var. Ondan sonra altın. Mega sandık. Hadi altı çıkmadı, altı. Çıkmadı. Box yani küçük kutu. 20 elmas. Big box. Büyük kutu. Şöyle Colette'im de var. Arkadaşlar Leon'un çıkmasından elimden geleni kadar yapacağım. Amber da çıkar. Aslında Amber'ı daha çok isterim. Uy, Penny. Ay Arda sakin ol, Penny çıktı. <laughs> Oğlum ben neden uy dedim az önce. Allah'ım sadece bir karakter. Yani arkadaşlar. Kupa 14 yazdı. Karakter çıkıyor. Kim çıkıyor? Frank. Ayı Frank. Şimdi 6. Ah be 5. Arkadaşlar mega sandıkta neler de çıkmıyor. O kadar açtım ben çünkü. Arkadaşlar bir kere büyük kutuda 5 çıkmıştı bana bu oyunda. Allah diyorum. Ama bir tanesi karakter, bir tanesi aksesuar. Hadi karakter bekliyoruz Konami. Ver bize Konami. Karakter ver bize. Şimdi sırada altın. Sırada Big Box. Büyük kutu. Big Box. Büyük kutu. Arkadaşlar sona kadar gideceğim.
Şöyle 5 tane şeyden. Abi arkadaşlar bir şey çıkmadı. Hadi. Bak gıcık oldum ben sana. 6 çıktı. Boom. Arkadaşlar hadi. Hadi kim çıkıyor? Piper. Sevdiğim bir karakter. Piper. Nişancı en sevdiğim. Keskin nişancı. Tüfek kullanıyor. <laughs> İki karakter de aynı anda çıktı. Karda verdik şeyimizi. 4 çıktı. Hadi çıkmadı. Arkadaşlar sırada mega sandık 5. Hadi mega sandıklar ver bize birkaç tane bir şey. 3 yazdı. 5 yazdı. Arkadaşlar hedefimiz en iyi karakterim, en sevdiğim karakterim. Ya Edgar çıksın Brawl Stars'ta olmadığı için, ya Leon ya da Amber. O ikisinden bir tanesi. Sandy de olabilir, Crow da. Arkadaşlar kaç tane kalmış? 5 tane kalmış. Şöyle 500 tane şeyimize, 500 tane Primo'ya, 20 tane, 500 elmas ve Sydney adı ne? Roining Colente Roof. Colente Roof'un şey arkadaşlar. Arkadaşlar biraz da bundan açacağız. Biraz bundan açalım. Biraz bundan. Elmasımız bitene kadar açacağız. Bundan 10 tane. 1. Allah. Reklam. Aldım. 2. Hadi. 3. 4. 5. 6. Oha! Ve Gale. 7. 8. 9 ve Genie. Bundan bir şey çıkmıyor şimdi. Allah 11 oldu neyse. Şimdi birazcık mega sandık 10 tane. Yok ya bundan 5 tane açalım. 1 olmadı. 2 olmadı. 3 olmadı. 4 olmadı. Arkadaşlar son 5 olmadı. 10 tane de bundan açacağız. 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar son kutu. 10. Arkadaşlar lan zaten şimdi kupa yolumuza gidelim. İki tane bir şey var. Arkadaşlar bastım. 5 çıktı. Ve 25 şey bir de bu. Arkadaşlar kaç karakterden çıktık biz buraya? Ha, bir tane daha varmış. 4 yazdı. Ve kim çıkıyor? Pam. Pam çıkıyor sayın seyirciler. Arkadaşlar 17 tane karakter çıkmış abi. Eso. Arkadaşlar biraz daha bir şeyler yapalım. Sıkılacağım ha. Biraz daha mı şeyden açsam? Açılmıyor zaten. Aynen. 10 tane daha bundan açalım. Oldu mu ya? 2 5 tane bundan. 2 3 4 5. Benden de olsun 6. Şimdi bundan 15 tane açalım. Bayağı var çünkü bizde. Altın. Elmas bol arkadaşlar. Bir daha göstereceğim başlangıçta. Oğlum ben saydım gidiyorum he. Elmasın bitene kadar basardı. Hatta büyük kutu açacağım ondan sonra. Mega. Oha 6 yazdı. Gördüm. Arkadaşlar kim çıkıyor? Ember, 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 Ember. Bir çıktı. Puh. Bir çıktı. Allah'ım. Supercell. Hayır Supercell yapma bize Supercell. <laughs> Allah'ım merak ediyorum. <laughs> 6. Hadi be 6. 6'yı bekliyoruz Supercell. Hadi 6. Arkadaşlar 6 çıkmıyor.
Hadi bitiyor. Hatta son bu. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar 18 karakter kupa yolundan da bayağı çıkmış. 19 karakter. Şu an şöyle büyük küçük kutudan hiçbir şey çıkmadı. Biraz şundan, biraz bundan, biraz şundan tadına iyi kaçırmayalım. Ve 19 karakterle oyunu bitiriyoruz. Şuradan da bir tane çıkmış. 19 karakter arkadaşlar. Arkadaşlar 19-20'yi tamamlamadık. Bir de en sevdiğim karakteri yapamadık. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş oluyoruz. Bir dahaki videoları görmek istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.